İsmim Yusuf Güntay. Aysaklı köyüne geliyorum. Madene karşı halkımla beraber direniş yapıyoruz.
Bu doğal alanların bozulmasını, bu bölgenin zehirlenmesini, canlıların yok edilmesine karşı bir başkaldırı yapmak için, bir baş kaldırmak için buradayız. Birlikte bir güç olabilmek için, birlikte e, ses olabilmek için, o sessizliği bozmak için, onlara karşı durmak için H E S'lere olsun, barajlara olsun, işte burada yapılan altın aramasıdır, maden aramasıdır, bütün bu yapılanlara karşı burada birlikte haykırmaya geldik.
Ekosistemi bozacak her türlü projeye hayır demeliyiz.
Bingöl tarihi bir gün yaşıyor. Fırat ekosistemi içerisinde yer alan Bingöl Havzası'nda böyle bir etkinlik belki de ilk defa yapılıyor. Maalesef Bingöl ili sınırlarından itibaren habitat bulan Peri Vadisi altısı baraj tipi dokuz hidroelektrik santrali ile yok edildi. Neredeyse. Ekosistem ekokırıma uğratıldı. Bu karar hukuksuzdur. Derhal kararın iptal edilmesi gerekiyor. Bunu Erzurum'da İdare Mahkemesi'nde açtığımız davada da tek tek belirttik, gerekçelendirdik. Bir, Malatya, Elazığ, Bingöl, Tunceli bir bölü yüz bin ölçekli çevre düzeni planı iki bin on iki yılında dönemin Çevre ve Şehircilik Bakanlığı tarafından onaylanarak yürürlüğe girdi. Planda proje sahası Adaklı ilçesi, Kiğı ilçesi, bulunduğumuz bölge, ekolojik öneme sahip alan, orman alanı, tarım alanı, mera ve çayırlık alan, kumluk alan, kayalık, taşlık alan olarak tefrik edildi. Plan, karar ve hükümlerine göre ekolojik öneme sahip alanlarda bu tip madencilik projelerini gerçekleştiremezsiniz. Dünyanın kalori olarak en nitelikli balı Kiğı bölgesinde üretiliyor. Bu tescillenmiş bir durum. Ve yine burası, bakın bu çok önemli. Burada neredeyse yirmi tona yakın günlük dinamit kullanılacak. Burası Türkiye'nin depremsellik açısından en riskli bölgesi. Kuzey Anadolu fay hattı zonuyla Doğu Anadolu fay hattı zonu Adaklı'da, Karlıova'da birleşiyor. Burada Dinamitle patlatma sonucu oluşacak vibrasyon, yani titreşim neticesinde yoğun şekilde bölgede sismik hareketlerin, depremselliğin de tetiklenmesi durumu söz konusu olacaktır. Bizler şunu net olarak söylüyoruz, bakın. Türkiye'nin en büyük su toplama havzası Fırat Havzası'dır. Ve Fırat Havzası'nı besleyen ana kollar ya Munzur Dağları'ndan, Bingöl Dağları'ndan doğar ya da burada birleşir. Burada yürüttüğünüz projeler sebebiyle su kaynakları artık yok oldu neredeyse. Burada yürütülmek istenilen madencilik projesi hukuka aykırı. Dersimliler, Munzurlular, Bingöllüler olarak bağırıyoruz. Bu projelerinize geçit vermeyeceğiz.
Bu hükümetin programında insana asla ve katta değer yok. İnsanın hiçbir kıymeti harbiyesi yok. Varsa yoksa nereden nasıl rant çıkartırım? Bu madenin arkasında da geçen burada kaymakamlık yapmış bir kişi, bürokrasi, asıl perde arkasındaki sahibi bu kaymakam. Ama görünürdeki işletmeciler farklı. İşte A K P, A K P, M H P hükümetinin işleyişi tamamen bu.
Son otuz yıla baktığımızda aslında faşizmin, emperyalizmin, kapitalizmin sadece insan üzerine bir baskı değil, bütün dünya, dünya üzerindeki bütün yaban yaşamından tutun, bütün doğaya dair bir baskısı başladı. Ancak şunu da bilmeniz lazım. Şu köye döndüğünde vicdanı ve yüreği sızlayanlar bu toprağın değerini bilir. bin dokuz yüz doksan üçlerden doksan dörtlerde buraların boşaltması aslında bunun aslında habercisiydi. Eğer biz Karadeniz'deki yapılanlara müdahale etseydik belki buraya sıra gelmeyecekti. Ama bunu da iyi bilsinler. Buraya müdahalelerde destek vermeyenler emin olun bir sonraki dönem onların topraklarında olacak. Onun için Zazaca derler. Nitike kavu dere derhanu. Ta ki dağların zirvesi derelerin seviyesine indi. O zaman bütün insanlık yok olacak. O zaman bütün canlılar yok olacak. Ondan kaynaklı dağlarımıza, köylerimize, yaylalarımıza, ovalarımıza, bütün yaban yaşama ve en sonunda insanlara sahip çıkmamız lazım. Yoksa kaybedeceğiz.
Bu bölgeyi insansız, insansızlaştırıp bu bölgede insanları yaşatma alanlarını daraltarak bu doğayı yok etmek istiyorlar.
Burada Bingöl Dağları'nda sesleniyoruz. Dersim'de seslendiğimiz gibi bu do-, bu bölgelerimize, bu doğamıza kirli ellerinizi bulaştırmayın.
on dört yaşındayım. Ee, Kiğı'dan geldim. Buraya doğamızı e, mahvetmeyin, yaşam alanlarımızı e, kirletmeyin. Burası bizim doğamız. Burayı e, hani burada bulunmayan ot türleri var işte. Her şey var, hayvanlar var. Burayı maden işte zenginlik için şey yapmayın. Burası bizim yaşam alanımız. Burayı koruyalım. Buraları temiz tutalım.